Bülent Özcan ve Ayşe Arak.
Altuğ Tosun'u aramak istiyorum.
Arıyoruz efendim Altuğ Tosun'u. Kimdir efendim o arkadaşınız olmasın?
Yok, o arkadaşım değil. En yakın arkadaşımdır.
Böyle beraber başlayalım.
Kendisi bana desteğini esirgemez. Umarım yardımcı olabilir bana. Altuğ! Diye başlayayım mı bilemedim. <laughs> Pardon ya, kusura bakma. <laughs>
Ne oldu?
Buyurun Kenan Bey.
Alo?
Alo, iyi günler.
Altuğ Tosun'la mı görüşüyorum efendim?
Evet, buyurun benim.
Nasılsınız, iyi misiniz Altuğ?
İyiyim Kenan Bey, siz nasılsınız?
Eksik olmayın, ben de iyiyim, çok eğleniyoruz burada. Mert Özmen var.
Eğlenceli bir insandır kendisi.
Şahane, çok eğlenceli, çok esprili bir arkadaş.
<laughs> Evet, öyledir.
Evet, hem bakın siz de herhalde eğleniyorsunuz onunla.
Yani evet, eğlendiğimiz.
Bir soru soracak size Altuğ. Eğer soruya doğru cevap verirseniz Mert daha çok eğlenecek, daha çok sevinecek. Hazır mısınız?
İnşallah bakalım. Hazırım, hazırım.
Kolay gelsin.
Altuğ, Ahmet Hamdi Tanpınar, Mümtaz karakteri.
Böyle olmadı, bilgisayardan böyle söylenmez.
Peki Mümtaz karakteri çerçevesinde 1939 İstanbul'unu anlatan Ahmet Hamdi Tanpınar kitabı. 15 saniye.
Az bir dakika. Huzur.
Efendim, huzur. Tamam, teşekkür ederim Altuğ'cum. Edebiyat bilgin için sağ ol.
Tamam hadi. Kolay gelsin abi. <laughs>
Edebiyat bilgin için sağ ol mu? Peki.
Ben Altuğ'a güveniyorum. <laughs> C huzur son karar.
Evet. Tebrik ederiz Altuğ.
Ben de tebrik ediyorum kendisini.
Güveninizi boşa çıkarmadı.
Evet.
Hakikaten. Yani okumuş demek ki huzurlu.
<laughs> Kendisi hiç kitapların başından kalkmaz.
Mümtaz'ı da biliyor. Değil mi?
Sabaha kadar.
Şahane. Birkaç soru sorsaydım huzurla ilgili. Öteki kahramanın adını mesela. Kadın kahramanın adını.
Açıkçası ben gerçekten
Nuran der miydi acaba?
bilmiyorum.
Ya da üçüncü kahraman Suat der miydi? Ya da bir dördüncü kahraman İhsan Bey der miydi?
Bilmiyorum.
Huzur romanı okumanız lazım.
Size söz veriyorum. Buradan çıkınca okuyacağım.
Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü de okumanız lazım. Beş şehir tadından yenmeyecek bir kitaptır. Yani Bursa'yı, Ankara'yı, İstanbul'u anlatır. Konya'yı. Huzur'u okumadıysanız eğer bugünün Türkiye'sini yorumlayamazsınız. Bugün Türkiye niye böyle? Allah'tan onlar varmış. Bir dönemi yaşamışlar. Bir geçiş dönemini ve onu oturmuşlar, irdelemişler, anlatmışlar bize. Biz de onlar sayesinde okuyup öğreniyoruz. Böyle bilgisayardan olmuyor. Sadece size 15 bin lira kazandırıyor. Kuru kuru 15 bin lira. Ya alın güle güle kullanın. <laughs> Ama bilginizle kazanacağınız sorular var. Bir jokerle birlikte.